Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe ve istiğfar duaları. Bazı hoca efendiler üç şeyi bidat kabul ediyorlar ve yapılmasını istemiyorlar. Ama eski hocalar, Osmanlı'dan kalan hocalar, bu Osmanlı'dan beri gelen, güzel yapıla gelen bunların devam edilmesini istiyorlar. Nedir bunlar? Bir tanesi cenazelerde telkin dediğimiz olay. Yani cenaze defnedildikten sonra İmam Efendi cenazeye, kabre telkinde bulunuyor. Şimdi sana melekler gelecek diyor. Rabbin kim diyecek? Allah de diyor. Bazı hocalar diyorlar ki orası kopya kabul etmez. Bunun kopyayla bir ilgisi yok. Osmanlı uleması senden daha alim. Bunu tavsiye etmişler. Çünkü bir hadiste var ki kabrinin başına gelen insanları cenaze duyar. E madem duyuyor, hatırlatmak lazım. Yardımcı olmak lazım. Buna kopya denmiyor. Cenab-ı Hak Osmanlı ulemasının ihtiyaca binaen lüzumlu gördüğü bu güzel adetleri diyelim devam ettirsin. Çünkü ben eski hocalar gibi düşünüyorum. Bu yeni moda hocalara katılmıyorum. Yani bir tanesi telkin. Bunu tavsiye ediyorum. Bir tanesi de bu perşembeleri camilerimizde olan bir adet var işte. Tövbe istiğfar. Bunu da bidat diyorlar. Ya tamam da insanlar o gün bari geliyorlar. Cuma akşamı diye doluyorlar. Onlara bir şehadet getirtiyorsun, bir tövbe istiğfar ettiriyorsun. Yoksa nerede bulacaksın bu insanları? Nasıl öğrenecekler kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi? Yani onu da kaldırırsan bu insanlara kim öğretecek? Sen mi gideceksin? Ev ev mi dolaşıp anlatacaksın? Onun için toplumun kabul etmiş olduğu böyle güzel, yerleşmiş, İslam'a uygun gelenekleri yapmak lazım. Bir tanesi mevlüt, bir tanesi bu tövbe istiğfar. Perşembe günleri yapılıyor. Yapılsın yani. Oraya gelen insanlar hep beraber aşk ile bir daha deyip kelime-i şehadet getiriyorlar. Kelime-i tevhid getiriyorlar. Gayet güzel. Bir tanesi de bu yani. Perşembe günleri tövbe istiğfar, cuma akşamı deniyor eski takvime göre. Bir tanesi bu. Kabirlere, cenazelere telkin. Bir tanesi de iskat. Yani o da kalktı zaten. Çoğu Anadolu'da falan kalktı. Cenazenin oruç ve namazdan hasıl olan borçlarını kalan parası varsa, malı mülkü varsa onunla temizleme. Her şeyin suistimali olabilir. Suistimaller her konuda olur. Sadece bunda değil. Onlar ayrı mesele. Ama bunları yapmak lazım. Mevlüt de öyle. Böyle dört beş konu var. Bunlara yeni hocalar bidat diyorlar. Yapılmasın diyorlar. E bunları da kaldırırsanız toplumu bir araya getirecek, İslam'ı öğretecek, aşk ve şevk aşılayacak ne kalacak? Bunları yapmak lazım. Tövbe istiğfar değişik oluyor tabii. Değişkenlik gösterir. Mesela Hazreti Peygamber'den rivayet edilen bir istiğfar duası şöyledir. Buna Seyyidül İstiğfar deniyor.
Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vaadike mesteta'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Ne kadar güzel bir dua. Rahmetli babam bunu çok söylerdi. Sabah namazlarında söyleniyor. Babacığımın sesli okuduğunda kulaklarıma aşinadır yani. Çok güzel. Camilerde yapılan, halkın da bildiği o perşembe yani cuma akşamları yapılan dua nasıl? Bir de onu söyleyelim. Hoca Efendi şöyle başlar. Diyelim bütün günahlarımıza. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El-Azim, El-Kerim, Ellezî la ilahe illâhu, El-Hayyel Kayyum ve etûbü ileyh, tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura ve es'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete ve rahmete lena innehu huvet tevvâbur rahim. Türkçesi ne? İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi. Böyle Türkçe duaya geçer hemen hoca. Bunları söyler. Eğer benim elimden, dilimden, gözlerimden, kulaklarımdan ve diğer azalarımdan bilerek ya da bilmeyerek hata, isyan ve her ne kötülük meydana geldi ise ben onların hepsine tövbe ettim, tövbe ettim, tövbe ettim, rücu ettim, pişman, nadim oldum. Bir daha işlememeye azmı cezmi kastettim. Peygamberlerin evveli Adem Aleyhisselam, sonuncusu Muhammed Mustafa Aleyhisselam ile bu ikisinin arasında ne kadar peygamber gelip geçtiyse senin yüce katından bizlere her ne getirip ve ne haber verdilerse ben onların hepsine inandım ve iman ettim. Hepsi haktır ve gerçektir. Asla ve kata şek ve şüphem yoktur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Âmentu billahi ve bima câe min indillah. Âmentu bi rasulillahi ve bima câe min indi rasulillah. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme inni uridu en uceddidel imane tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim deyip okunur. Böyle kısaca yapılıyor. Bunları da bir hatırlatmak istedim. Kayıtlara geçsin istedim. Milletimizi böyle şeylerden soğutmak isteyenler var ne yazık ki. Onlara kulak asmamak lazım. Osmanlı uleması, toplumun dinden uzaklaşması, modern eğitimle dine karşı mesafesini gördüğü için insanları toplayıcı, özendirici, teşvik edici, öğretici formüller bulmuşlar. Hap gibi güzel bunlar. Yapmak lazım. Tavsiye ediyorum. Allah hepimize hakiki imanı, hakiki İslam'ı nasip etsin. Allah hidayetten ayırmasın. Amin.